Hoş bulduk.
Nasıl hoş bulduk lan?
Hoş bulduk abi. <laughs>
Oğlum nasıl bir katliam var lan burada?
De şerefsiz adamlara yemin ederim gel vatanını savun desem böyle savunma yapmaz ya.
Bin B olabilir. B lan galiba.
Ananı satayım. Ne yapıyor lan bu?
Amına koyayım ya.
Ya siktir git. Lover çok low. Yakuza.
Ananı satayım.
Oğlum o adama nasıl bu kadar zor öldürdük ya?
Öbürüne sıkıyordum abi çünkü.
Arkada USB vardı ama.
Bak şu Glock bilerek kaldım ha.
<coughs> Manyaklar geldi.
Ha benim yeni silahlarım vardı. Ben onları almadım.
Al yarrağa bak, hadi yürü.
Ne lan?
Bak seni pis ederim ha. Amına koyayım vuramadım, üçünü de yanımda lavuk vurdu ya.
<laughs> Ananı sikeyim yemin.
Ya.
Baba SSG isteyen var mı?
Onu vurmayaydın da bıçakla.
Hadi değişelim abi.
<laughs>
Seni mi kıracağım?
Aslan kardeşim. Sahne var ya çok iyiydi.
Ah.
SSG ile güzel anılarım var, o yüzden SSG oynamayı seviyorum artık.
Ben hiç kullanmıyorum.
Kapışak mı lan öte?
Ben normalde oynamıyordum da geçen Eren ele al bıç dedi, SSG ile ele aldım. O zamandan beri SSG'yi çok seviyorum. Bıçağımı almadı hala şerefsiz haysiyetsiz.
Oğlum adam long arkası beklemiş amca ya. AP'yi kaptırdık bedavadan ya. Bak amcaya bak.
Ya.
Bak amcaya bak.
Allah belanı. Kolumdan vurdu adam ya.
Ne yaptın lan öyle?
Allah şey girdi. Ah nasıl yemedin?
Aa, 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 aa.
Ne?
Oğlum bu adam omuzdan vuruyor lan hep.
Ne?
Hadi lan göster bir daha. Oğlum adam bir gösterse bir daha göstermedi lan, iyi mi?
Çık lan. Çık çık.
Amına koydum çocuğu.
Amca
Sen bana...
Beni biliyor kaşar.
Sana bak benim.
Amına kodumun oğlu.
Gene Zeus attım amına.
Ya abi AWP vardı ayıp ya.
Al sana.
<laughs>
<laughs> Atayım AP'yi.
Oğlum
At abi.
Al.
erkenden yapmayın la, banlanırsınız ya.
Oyun sonunda, oyun sonunda.
Oyun sonunda yaptı abi.
Bakmıyorlar ki bunlar buradan.
B gelecek o zaman.
Long abi 3 flash geldi. 3 flash geldi.
Arkana attım flash'ını oyna. Eren bakma oraya Eren. Eren oraya bakma.
Sen rahat olsana Yasin abi.
Ya ikisi de orada ya. Nasıl kör olmadı o ya. İki var iki. Eren bir tane daha var orada. Amca low la. Vurdum onu.
Ahmet abi ya belam gitti ya.
İçeride içeride.
Yeah.
İçeride Ahmet içeride. Ahmet Zeus da zıpla. Zıpla zıpla. Zıplayarak çık lan vuramaz.
Aa!
Lan AWP mi kim çaldı?
<laughs>
Ver lan şu AWP'yi. Ama bir AK alacağım ya.
Oğlum B mi oyun lan?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
A few moments later.
Adam AFK mı? Hı.
Nereye gitti oğlum o? Ovra girmiş ya Eren.
Ananı sikeyim. Zeus kaçtı.
Yanıcıya at, yanıcıya at, yanıcıya at, yanıcıya at. Amına koydum.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Ananı sikeyim kaçtı.
Yani oğlum.
Tavukları nasıl koydum ama?
Çok güzel.
Ha orada rushlamıyorlar ya.
Lan sikeyim gitti.
Allah belanı bombaya bak.
Kahrolmuş lan, al sana. Bul. Görmüyor musun?
Umut havuzda köşede.
Takıldım orada, takıldığım şeyi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Adamlar long girdi.
Long tutan kimse yok muydu ya?
Bendim. Oo 4 long.
Amına kodum. Lan öl ya, öl ya oğlum öl ya.
Tamam.
Güzel.
Ananı sikeyim. İskelede.
Dur la dur başlayacağım ben, rahat olun.
Güzel başla abi ya. 3 kilim var Yasin abi.
Ya bakıyormuş.
Çiftlik Yasin, çiftlik Yasin.
Abi short'tan girdi bir tane. Bir tane short var.
Short döndü.
Tamam gitti short.
Ananı.
Bir tane pitte var. Ya anasını satayım. O nasıl vuruş ya?
Nereden vurdu lan o?
Ne bileyim abi.
<laughs>
Abi çok uzak duruyorsun adama ya.
Aa, gördün mü o kadar kafayı sıktım dedi.
Geldi.
<clears throat> Short'ta var, short'ta.
Mid abi mid. Mid yok.
Ananı sikeyim,
Abi.
Çok ya.
takamadım bıçağı.
Abi mermi düz gitmiyor lan. Ana.
Neyse bu bok gibi oynuyor zaten. Tam da kuma.
Nasıl sikeyim, kör oldum ya. Abi ben yine kör oldum. Abi şaka gibi.
Aa, adam önümde bana sıkıyormuş ya, kolsuza bak ya.
Oğlum ben bombaya attım. Sen nasıl bombaya oturdun lan?
Ben kime vurdum lan?
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel?
Helikopter ya sen.
Long.
Abi AWP alamaz. Abi AWP
Nice.
Mal be mal be.
alsa ya.
<laughs> Ne yapacaksın?
Abi çok korkuyorlar.
Ona göre mi şey alacaksın?
<laughs> Onu geri cırtırız basmayacaktım abi.
Ananı sikeyim. Üstte de gelmiş ya.
Abi short var.
Üstten de gelmiş.
Mid var ya.
Allah.
<laughs>
Ya siktir git ya.
Abi harika flashlar atıyorum ya.
Bekliyor abi ha. Adam yanıltıcıya bakıyor ya.
Kendim attım bir de o yanıltıcıya.
Heh.
<laughs>
Atıyor hep bakıyor.
Bomba pitte.
Ben bir keresinde böyle maç kaybediyordum. Kendi attığım yanıltıcı adam sanıp da döndüm.
Ben de bir tane kayıtta Emincan onu yazmış altına. Yanıltıcı da kontrol etmeden geçmiyor diye.
Bunu ben de gördüm abi. Ya. Ya.
<laughs>
Atla atla. City atla.
Ya.
Geldi lan.
Ya Yasin abi ya. <laughs>
Ölürsünüz amına koyayım inşallah. Out var. Adam site girdi short'tan.
Abi şarjı yok.
Anlar ya.
<laughs>
Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Lan çarpıyormuş orada, o anda çarptıydım ha.
Yasin sus. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı.
Ya.